İstanbul Kadıköy Fenerbahçe Dereağzı tesislerinden selamlar sevgiler. İstanbul Boks İl Temsilciliği tarafından düzenlenen Namık Seyhan Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası yarı finallerinde heyecan dolu bir gün bizleri bekliyor. altmış üç buçuk kiloda kırmızı köşede Ahmet İlgün Beşiktaş Kulübü'nden, mavi köşede Serhan Hud Hudak karşısında. Bu önemli organizasyonda sonunda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Murat Karaman, kamerada ise Ecrin Menteş ile birlikte görev alıyoruz. Evet e, sevgili Murat Hocam.
Evet hocam. E, teşekkür ederim.
Mikrofon sizde. Buyur hocam.
E, gene renkli ve zevkli bir müsabaka için e, şu anda ringde sporcularımız mücadele ediyor. Beşiktaşlı Ahmet İlgün e, kardeşimiz altmış üç kiloda, antrenörü Umutcan Danacıoğlu, e, gene altmış üç kiloda Servan Huduk, Ferdi e, altmış üç kiloda müsabakaya e, için mücadele ediyorlar. Finale kalabilmek için. Karşılıklı e, birbirlerini deniyorlar. Yumruk aratmaya çalışıyorlar.
Oo. Oo, çok güzel kombine yumruklar vardı hocam. Aşağıdan başladı, karaciğerden başladı. Çeneden çıktı mı Beşiktaşlı boksör?
Evet. E, ama biraz daha temkinli olabilirler. Şu anda yumrukları savuruyorlar.
Evet.
E, net yumruk e, olması lazım. E, Servan e, Hudak şu anda daha böyle e, dikkatli olmaya çalışıyor. Ama yumruklar e, normal yumruk olarak atılmıyor tabii.
Çok güzel bir karaciğer çene vardı Servan Hudak'tan. Pardon, Ahmet İlgün'den az önceki yumruklar, evet.
Evet. Ahmet İlgün şu anda e, daha düzgün yumruk vuruyor. Ve o da kontrollü vurmaya çalışıyor. Daha birinci round tabii. Birbirlerini e, daha iyi tanımaya çalışıyorlar.
Biz de sporcuları tanımaya çalışıyoruz hocam. Ee,
Evet. Yani e, bu kardeşlerimizi tabii bu ringlerde seyrettikçe tanıyacağız hepsini.
bunlar gelecek vadeden sporcularımız aynı zamanda biliyorsunuz hocam. Fakat bugün bu maçı alan e, finalist olacak e, İstanbul Şampiyonası'nda.
Evet.
Çok güzel bir karaciğer çene vardı Ahmet İlgün'den. Ahmet İlgün çok güzel hocam, kombine yumrukları var.
E, biraz daha tecrübeli kardeşimiz e, Ferdi sporcudan kendini daha iyi e, ifade edebiliyor. Daha net yumruklar vurabiliyor. E, Evet, birinci round bitti şu an hocam.
Evet, gördüğüm kadarıyla hocam geri viteste çalışıyor, geri oynayarak çalışıyor. Fakat bir anda e, atağa geçiyor. Geri kaçıyor, kaçıyor, bir anda atağa geçiyor AHMET İLGÜN. E, ben onu gördüm Ahmet'in tekniğinde.
Hocam kontra atak e, mücadelesi yapıyor.
Evet.
E, akıllı oynamaya çalışıyor. Yumruk yememeye çalışıyor. Ondan sonra
Rakip üzerine çekiyor, çekiyor, çekiyor. Bir anda kontraya geçiyor. Evet.
kontraya boşa alıp ondan sonra yumruk vurmaya çalışıyor.
Evet, evet.
E, normal akıllı bir e, boksör. Evet, boksörlerimiz e, ikinci round için gong sesiyle birlikte e, müsabakaya başladılar. Servan Hudak e, mavi köşede daha temkinli oynamaya çalışıyor. Beşiktaşlı boksörümüz AHMET İLGÜN biraz daha e, ataklarda ve kontralarda e, iyi gözüküyor. İkisi de kazanmaya çalışıyorlar. İkisi de mücadeleyi e, son seviyesinde emeklerini vermeye çalışıyorlar. Daha iyi olan, daha akıllı olan mutlaka tekrar kazanacak bu müsabakayı yani. Hocam sen nasıl e, görüyorsun? Beşiktaşlı boksör biraz daha üstün. Kontraları çok iyi değerlendiriyor.
Evet hocam, e, kontrolleri çok iyi değerlendiriyor. İşte e, rakibi gibi e, dik oynasa sanki daha hakim olacak. Fazla yatıyor.
Evet.
Eğer onu orada şey yaparsa e, bile bükülmez bir boksör olur gibi geliyor bana. Ama e, zamanla işte bu maçlarda hocam tecrübe kazana kazana belli bir şeye e, çıkacaklar.
Evet hocam, katılıyorum. Ee,
Bak e, o savurduğu yumruklar e, birçok yerde faul biliyorsun hocam.
evet işte e, biraz daha sanki bu maçta diğer boksörlere göre biraz daha e, her iki boksörde de biraz yorgunluk belirtisi var gibi yani.
Evet.
Biraz daha vücut yapıları e, müsait değil herhalde.
Evet, evet.
Daha böyle e, kasılmış bir şekilde duruyorlar.
Evet.
Daha esnek olmaları lazım. Daha yumrukları e, sık vurmaları lazım.
İşte hocam yavaş yavaş bu maçta bu maçlarda e, çalışa çalışa gelişecek bunlar.
İşte tecrübe kazanacaklar.
E, tabii canım öyle tecrübe iki günde elde edilecek şeyler değil. Çok güzel bir karaciğer çene, e, değil bak çok güzel yumruklar var hocam.
Evet, şu anda çok iyi. Evet.
Evet.
Gerçekten
Çok kuvvetli de vuruyorlar hocam. Farkındaysan bekliyorlar bekliyorlar bir anda patlıyorlar.
evet.
Bir anda patlıyorlar. Yani pıtı pıtı yumruk yok diye yok öyle bir şey.
Yok, evet.
Çok güzel. O yumruklardan bir tanesi çeneye gelmiş olsa düşün abi. Allah Allah.
Her ikisi de e, kuvvetli boksör.
Değil mi hocam?
Her ikisi de birbirini kontrollü bekleyip e, yumrukları net vurmaya çalışıyorlar. E, müsabakanın seyir zevki gene güzel. Yani e, sıkıcı bir müsabaka değil. Evet, ikinci roundda bitti hocam.
Evet evet. evet. Şimdi ikinci round bittiyse hocam, üçüncü roundda artık e, kesinlikle yani e, bu maçı alan biliyorsun final oynayacak.
Sonuç belli olacak. Evet, aynen öyle hocam. İstanbul şampiyonu olmak için e, büyük bir avantaj yakalayacak.
Yani bir sene boyunca çalışıyorsun bu maçı kazanabilmek için hocam. Bir sene boyuncaki emeklerin hepsi burada meydana çıkacak.
Evet.
Ya şampiyon olacaksın ya da ikinci olacaksın. Fakat birinci ve ikinci biliyorsun Türkiye şampiyonasına gidiyor. Yarın finallerde birinci ve ikincisi gidebiliyor finaller, final çıkanları.
Hocam bu müsabakalarda e, ilk dörde giren İstanbul bölgesinden gidiyor.
Ben iki, ilk ikiyi İstanbul'dan alıyorlar diye duydum hocam.
E,
Onu bir sormak lazım, öğrenmek lazım. En azından e, izleyiciyi de e, bilgilendirmiş oluruz. Evet, üçüncü ve son round gongla birlikte başladı.
evet, gerçekten e, bu roundun daha zevkli olacağına ben inanıyorum. Çünkü her iki boksör de daha mücadeleci olacaklar.
Çok dikkatliler, çok temkinliler çünkü e, bir yumruk hocam her şeyi değiştirebilir.
Evet.
O bir yumruk. Mideye güzel bir direkt yumruk vardı ama arkasına yakalandı, kaçamadı.
İşte ayaklarının iyi olması gerekiyor. Yumruklarının iyi olduğu kadar kaçabilmesi için ayaklarının da çok iyi olması gerekiyor. Evet.
Bayağı e, iki boksör de stresli ve heyecanlı ama gayet gayet normal.
Heyecan. Çok heyecanlılar hocam bir anda, evet.
Çünkü e, belki katıldıkları turnuvaların içerisinde en önemlilerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Kolay değil tabii yani. O ringin içindeki psikoloji daha farklı bir şey. E, sporcularımızı e, hoşgörüyle karşılıyoruz ama e, mücadeleyi biraz daha hızlandırmaları lazım gibi sanki yani. Çok e, kasılmış bir şekilde yumruk atıyorlar. Yani yumruk atarken tek tek yumruklarla e, kendilerini hedefe götürecek götüreceklerini zannetmiyorum ben.
Araştırma yumrukları yok hocam. Direkt olarak vuruyor, vuruyor, vurmaya çalışıyorlar.
Tabii. Evet.
Boşa gittiği zaman bir hayli eforunu boşa harcamış oluyor.
Efor sarf ediyor, evet.
Evet. Sol direkler, sol direkler. Oo, sol sağ direk, evet çok güzel. Sağ kroşe vardı bu arada. Kırmızıda.
Beşiktaşlı boksörümüz Ahmet İlgün e, daha böyle e, fazla yumruk vurmaya çalışıyor ama e, Servan Hudak kardeşimiz tek yumruğa gidiyor ama tek yumrukla olacak, e, kazanılacak maç değil bu gerçekten. Her ikisi de çok bünyeleri sağlam ve kuvvetli yani.
İşte boşa gitti o yumruk yani işte.
O yumruk kendini daha fazla efor sarf ettiriyor, daha fazla yoruyor yani.
Yani. Evet yani yani. Hocam bunlar antrenmanda yapılacak şeyler. Bu eksikler antrenmanlarda, bol antrenmanlarda çok tekrarlarla yapılacak şeyler. Biliyorsun çok tekrarlarla vücut onu refleks haline getiriyor.
Getirecek, evet.
Yani şimdi burada kalkıp da e, taktikle, te, teknikle olacak bir şey değil yani.
Haklısın hocam. Yani burada e, daha önceden bu işin altyapısının oluşturulması lazım tabii yani.
Evet.
Evet.
Biliyorsun hocam e, insan anatomisi bir e, tekniği en az on beş gün antrenmanda kendisine refleks olarak edinir. Yani çocuklar çok tekrar yaparlarsa yapamadıkları şeyleri böylelikle teknikleri yükselecek.
Evet.
Ya maçta vücut ister istemez onu kendisi yapacak. Sen istemezsen de vücut onu yapacak yani.
Zaten e, bir hareketi yüz defa yaparsan e, istediğin alanda bir defa ancak yapabiliyorsun.
Evet, evet. Evet, şimdi şu anda e, maçın orta hakemi Nazan Savaş her iki sporcuyu da ringin ortasına davet etti. Evet, e, neticede finalistimiz kırmızı köşede Ahmet İlgün oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Finalde başarılar diliyoruz.